Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D Başkanı Biden'la kritik görüşme sonrasında bir basın toplantısıyla kameraların karşısına geçti. Erdoğan görüşmeye ilişkin ayrıntıları paylaştı. A B D'nin Y P G'ye desteğinden olan üzüntümüzü ifade ettik dedi. F on altılar konusunda ise Biden olumlu ifadelerini kullandı.
Suriye'de bulunan bu terör örgütleri P K K, P Y D, Y P G gibi bunların özellikle Amerika'dan aldıkları destekler konusunda kendilerine bu desteklerle ilgili üzüntümüzü, bu desteklere yönelik NATO üyesi ülkeler olarak bunun bizde meydana getirdiği üzüntüleri ifade ettik. F on altılar gündeme geldi. F on altıların elimizdekilerin modernizasyonu veyahut da yeni F on altılar verilmesi konusu gündemimize geldi. Bu konuyla ilgili de Sayın Biden'ın ben olumlu yaklaşımını gördüğüm gibi, tabii olayın bir diğer boyutu da malum, Temsilciler Meclisi olsun, Senato olsun bunlar. Dedik ki artık her iki tarafta da sizin ağırlığınız var. Biz sizden gerekli bu noktada ihtimamı bekliyoruz.